Paris havaalanında valizlerinde tam bir milyon euro bulunan iki kadın gözaltına alındı. Gümrük memurları Paris'ten Londra'ya gitmeye çalışan otuz altı ve kırk bir yaşlarındaki iki kadının üzerinde yüklü miktarda para buldu. Bu bilgi Fransız Gümrük İdaresi basın servisi tarafından bildirildi. Arama sırasında yolcuların üzerinde dokuz yüz seksen iki bin Amerikan doları ve yüz seksen altı bin euro bulundu. Yolcular zorunlu olmalarına rağmen gümrük beyannamesi sunmadılar. Yasa dışı transfer edilen toplam paranın miktarı bir milyon doları aştı. Kolluk kuvvetleri sorgulamanın ardından kişilerin paralarının otomatik kripto para ticareti konusunda uzmanlaşmış bir hizmet olan EcoTrade platformundan çekildiğini tespit etti. Elon Musk'a göre platform herkesi üç dört ayda milyoner yapabilir. Fransız Gümrük İdaresi ve D G D D ortak bir basın açıklamasında bu gelirin yasal olarak elde edildiğini ancak bu gelir üzerinden vergi kaçırmanın ceza kanunu uyarınca on yıla kadar hapis cezası gerektiren bir suç olduğunun altını çizdi. EcoTrade nedir? Elon Musk, Tesla, Bernard Arnault, B N P Paribas gibi milyar dolarlık şirketler EcoTrade platformunu oluşturmak için güçlerini birleştirdi. Ortak bir hedef için çabalarını birleştirdiler. Amaçları kripto para piyasasında para kazanmak.